Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ilk videomu çekeceğim ve bu ilk videomuzda da FIFA yirmi üç Beta'nın nasıl indirildiğini ve bu beta'da neler olduğunu tek tek göstereceğim. Şimdi ana ekranda yine Mbappe bizi karşılıyor, geçen sezonda olduğu gibi. Daha yeni geldiği için etkinlik olarak sadece Santra etkinliği var ve bu etkinlik kalan süre üç yüz yirmi gün gösteriyor. Şimdi e, Santra'da Rivals yani teke tek ve karşı atak maçları var. Teke tekte kazanırsak beş bin, karşı atak maçta kazanırsak, kazanırsak iki bin cevher veriyor. Sağ tarafta da özgün takım ve Ultimate Team var. E, bunlar amatör, profesyonel ve dünya klası olarak üç zorluk üç zorluğa ayrılıyor. Ve zorluk fark etmez sizin e, her galibiyetimizde üç bin cevher veriyor. Özgün takımda siz kendiniz size altı takım veriyor ve bu altı takımdan birini seçerek maç oynuyorsunuz. Ama Ultimate Team'de ise sizin kendi asıl takımınız ile maç yapıyorsunuz. Şimdi de diğer takımımı göstereyim. İşte bu da benim takımım şimdilik. Bu arada arkadaşlar bunları tabii ki de pazardan alamadığım için günlük girişte işte birinci günde seksen dokuz artı gen rekabetler oyuncusu kırk bir tane veriyor. İkinci günde doksan beş artı gen kırk yedi tane. Üçüncü günde doksan sekiz artı gen elli tane oyuncu veriyor. Ee, ondan sonra dördüncü gün yetmiş, beşinci gün yetmiş, altı gün, altıncı gün ve yedinci günde e, ilk üç gün ödülleri gibi güzel bir ödül vermediği için onları pek önemsemedik. Evet, şimdi de Division Rivals'a bakalım. Yani karşı atak ve teke teke bakalım. Şimdi sezon sonunda on yedi gün kalmış karşı atakta. Ben burada sadece bir maç oynadım ve oynadığım maçı kazandım. Toplamda otuz bin taraftar verdi. Şimdi isterseniz bir de mağazaya bakalım. Mağazada arkadaşlar kaynaklarda stadyum paketi var. Ben stadyumu aldım. Ve burada bütün stadyumlar garanti olarak veriyor size. Ondan sonra işte antrenman aktarım ögeleri paketi var. Beceri geliştirici paketi var. Derece ögesi bir ve jeton paketi var. Ondan sonra temel oyuncularda ise gümüş, altın ve seçkin oyuncu paketleri var. Bunlar yine aynı önceki sezonda olduğu gibi bir nokta bir bin iki yüz elli cevher, üç bin yedi yüz elli cevher gibi oluyor. Bundan sonra da beceri hareketleri var. Yine aynı beceri hareketleri, bir farklılık yok. Ondan sonra arkadaşlar ee, görevler henüz açılmadı.
Santra mücadelesinde orta seviye bölümündeki ikinci kilidi tamamla diyor ama henüz Santra bölümünde öyle bir şey olmadığı için henüz herhangi bir görevimiz yok. Ondan sonra şimdi e, FIFA yirmi üçün betasını indirme linkini de açıklamalara bırakıyorum. Oradan bakıp indirebilirsiniz. Ve arkadaşlar bu betayı indirmek için sizden e, iki ülkede çıktığı için Kanada ve Hindistan'da çıktı. Sizden bunu V P N ile indirmeniz lazım. Benim kullandığım V P N ise çok basit. Sadece V P N yazınca direkt en üstte V P N Super Unlimited Proxy çıkıyor. Bunu indirerek mesela hemen burada indirelim sizinle. Bu arada arkadaşlar ilk videom, e, umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Açıklama kısmına hem e, linki bırakacağım hem de en iyi arkadaşımın YouTube hesabının linkini bırakacağım. Onu da takip edip videoları beğenirseniz sevinirim. Şimdi V P N'de sizden e, burada e, çarpıya basmayın çünkü çarpıya basarsanız sizi direkt atar. Accept and Continue'ye basın. Burada abone olmanıza gerek yok. Direkt çarpıya basıp geçebilirsiniz. Ondan sonra bağlan butonunun üstünde en hızlı konum yazıyor. Ve en hızlı konuma bastıktan sonra aşağı doğru kaydırın. Kaydırın. Ee, size Kanada bir, Kanada üç ve Kanada üç bir tane daha çıkacak. Siz Kanada iki bire basın ve burada Kanada altı çıkacak. O Kanada altıya bağlanın. Ondan sonra Kanada altıya bağlandıktan sonra da zaten o linkten indirebilirsiniz. Sizi yine Google Play'e atacak. Bu Google Play'de FIFA Mobile erken erişimi. Oradan da beta'yı indirebilirsiniz. Ee, arkadaşlar eğer eksik anlattığım bir şey olursa yorumlara da yazabilirsiniz. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kal. Bir sonraki hoşça kalın. Bir sonraki videomda tekrar görüşürüz.